Merhaba arkadaşlar. Yine bir aradayız. Bugünkü videomuzda Amerika'ya yeni gelen göçmenlerin en sık yaptığı yasal hatalar ve bu hatalardan nasıl kaçınabiliriz, bunlardan konuşacağız. Küçük gibi görünen küçük bir hata ileride Green Card başvurunuza ya da vatandaşlık almanıza ya da ülkeye girmenize engel olabilir. En sık yapılan 6 hatadan konuşacağız. Hadi başlayalım. İlk ve belki de en yaygın hata kendi vize statünüzün neye izin verdiğini bilmemek. Her vize türü sizin ABD'de neler yapabileceğinizi çok net şekilde sınırlar. Buna birkaç örnek verelim. Mesela F1 vizesiyle geldiniz, öğrenci vizesiyle buradasınız. Kampüs içinde haftada 20 saate kadar çalışabilirsiniz. Kampüs dışı çalışma için özel izinler gerekir. CPT veya OPT gibi. Yani part-time garsonluk yapıyorum ama sorun olmaz diyorsanız fark edilmezse olmayabilir ama eğer fark edilirse olur. Hatta bu Green Card almanızın ve daha sonra ülkeye girmenizin önüne bile geçebilir. Bir diğer vize türüyle geldiyseniz mesela J1 vizesiyle Work and Travel gibi sadece bu vize kapsamındaki işlerde çalışabilirsiniz. Mesela yaz kampında çalışıyorsanız dışarıda Uber yapamazsınız. B1, B2 turist vizesiyle geldiyseniz turist olarak geldiniz ve YouTube kanalınızdan para kazanıyorsunuz. Mesela bu bile çalışmak sayılıyor ve bu nedenle sıkıntı yaşayabilirsiniz. Gönüllü çalışma bile sıkıntı yaratabilir B1, B2 vizesinde. H1B çalışma vizesinde ise hangi şirket size sponsor olduysa o şirket için çalışabilirsiniz. Yani ek iş yapmak için ayrıca izin almanız gerekir. O1 olağanüstü yetenek vizesiyle geldiniz. Diyelim ki müzisyensiniz ve bununla alakalı bir konser için oradasınız. Sadece o belirlenen yerde konser verebilirsiniz. Başka bir proje için yine izin almanız gerekir. Kısaca kendi vize türünüzün sınırlarını bilmiyorsanız bilmeden kural ihlali yaparsınız. Bu da vize iptali veya gelecekteki göçmenlik başvurularında red anlamına gelir. Peki benim bu konuda önerim ne? Hangi vize türüyle geldiyseniz USCIS'in sitesinden veya bir göçmenlik avukatından o vize türüyle alakalı net bilgiler alın. Burada Facebook'ta gruplarda sorular sorup oradan bilgilerle hareket etmeyin. Çok fazla yanlış bilgi var. Vize türümüzle ne yapıp ne yapamayacağımızı öğrendikten sonra dikkat etmemiz gereken bir diğer şey de vizemizin süresini aşmamak ve I-94'ü kontrol etmek. Şimdi bu ne demek? Şimdi şöyle, Amerika'da ne kadar kalabileceğiniz vizenizdeki son tarihe göre değil, I-94 kaydınıza göre belirleniyor. Yani bu birçok kişinin bilmediği ama böyle ucu ucuna çıktığınız zaman çok büyük sorun yaratabilecek bir şey. I-94 Amerika'ya giriş yaptığınızda sistemin sizin için otomatik olarak oluşturduğu dijital bir kayıt belgesi. Ne zaman giriş yaptınız, ne zaman çıkmanız gerekiyor, tüm bilgiler burada yazıyor. Peki bunu nasıl kontrol ederiz? Hemen ondan bahsedelim.
Şimdi şurada linkte göstereceğim adrese giriyorsunuz. i94.cbp.dhs.gov adresin adı. Buradan Get Most Recent I-94 seçeneğini seçiyorsunuz. Akabinde isim, soy isminiz, pasaport numaranız ve ülkenizi giriyorsunuz. Burada Admit Until Date kısmınıza baktığınız zaman ABD'de yasal olarak kalabileceğiniz son günü gösterir. Eğer bu tarihi kaçırırsanız overstay yapmış oluyorsunuz. Yani size verilen süreyi aşmış oluyorsunuz. Peki böyle olduğunda ne oluyor? Eğer overstay'de 180 günden fazla kalırsanız 3 yıl ABD'ye giriş yasağınız var. 1 yıldan fazla kalırsanız da 10 yıl giriş yasağı kalıyor. Ve bu durum gelecekteki tüm vize başvurularınızı ve tüm göçmenlik başvurularınızı olumsuz etkiliyor. Tavsiyem ABD'ye giriş yaptıktan sonra mutlaka I-94 kaydınızı kontrol edin. Pasaporttaki damga çoğu zaman yeterli bilgi vermiyor. Ve en kritik yer, çalışma izni olmadan çalışmak. Yan gelir yapıyorum ama problem olmaz diyorsanız çok riskli bir yoldasınız. İzin olmadan yapılan her iş, ister Uber, ister YouTube, ister freelance çalışma, grafik tasarımı, hepsi yasa dışı çalışma arkadaşlar. Hatta Instagram'dan gelir elde etmek bile yasa dışı çalışma. Tavsiyem EAD yani çalışma izniniz gelene kadar sabırlı olun. Bu kuralı ihlal etmeyin. Bu kuralı ihlal ettiğiniz zaman pozisyonunuz ileride Green Card almaya uygun olsa bile bu durum ortaya çıkarsa almanızın önüne geçer. Sizi engeller yani. Her noktada yerel yasalara uymamak ve iyi good moral karakter yani ahlaklı insan olma durumu. Şimdi ABD'ye geldiğinizde yalnızca federal veya göçmenlik yasalarına değil, aynı zamanda yaşadığınız eyaletin ve şehrin kurallarına da uymanız gerekiyor. Ve birçok kişi bu yerel kuralları bilmediği için istemeden ihlal ediyor. Peki bu neden bu kadar önemli? Ne önemi var birkaç kanunu aksatmanın? Amerika'nın göçmenlik servisi özellikle Green Card veya vatandaşlık başvurularında sizin ahlaklı bir karakter, İngilizce tam kod olarak good moral character, yani sizin good moral karakter olup olmadığınıza bakıyor. Peki nedir bu good moral character? Bu kavram sizin toplum kurallarına uygun, dürüst, güvenilir ve yasalara saygılı bir birey olup olmadığınızı ifade ediyor. Yani küçük gibi görünen bazı ihlaller bile göçmenlik memurunun sizi olumsuz değerlendirmesine ya da sürecinizin uzamasına neden olabilir. Peki ne olabilir bunlar? Hadi bir bakalım. Benim deneyimlerimden en sık karşılaştığım işler şunlar. Sigortasız araba kullanmak, alkollü araç kullanmak, yaya geçidi dışında karşıdan karşıya geçmek. Arkadaşlar burada böyle özellikle bazı eyaletlerde çok sık kullanılan bir şey bu. O yüzden yaya geçidini kullanmanız gerekiyor karşıdan karşıya geçerken. Her yerden geçemiyorsunuz. Buna jaywalking diyorlar. Apartmanda yüksek sesle müzik çalmak, komşu şikayeti almak, mahkemeniz var mahkemenize gitmemek, vergi beyanında hata yapmak, bazı eyaletlerde çöpü yanlış gün dışarı çıkarmak bile kurallara aykırı davranmış olmak için yeterli.
Peki bu neden bu kadar önemli? Vatandaşlık başvurusunda USCIS yani Göçmenlik Bakanlığı son 5 yılınızı inceliyor. Green Card başvurusunda da aynı şekilde inceleme oluyor. Bu süre içinde işlenmiş bir ceza var mı? Etik dışı davranış var mı? Bunlar varsa başvurunuz ret alabilir ya da süreciniz ertelenebilir. Peki tavsiyem ne? Tavsiyem bulunduğunuz eyaletin, şehrin küçük kurallarını öğrenin. Trafik kurallarına uyun, park yasağına dikkat edin, gürültü seviyenizi aşmayın, komşulardan şikayet almayın. Genel anlamda insanlara iyi davranın. <laughs> Yani ayıya dayı deyin demiyorum. Genel olarak iyi olmanız zaten önemli bir şey. Ama özellikle bu dönemde ultra, ekstra dikkatli olmanız gerekiyor. Ve bir diğer konu vergi hataları. Arkadaşlar, ölüm ve vergilerden kaçış yoktur. Bu Amerika'da çok sık kullanılan bir kelime çünkü gerçekten vergilerden kaçış yok ve vergi hataları çok ciddiye alınıyor burada. O yüzden vergiye çok dikkat etmek gerekiyor. Yani ben burada henüz çalışmıyorum, o yüzden vergi formu doldurmama gerek yok falan, öyle değil. ABD'de bazı göçmenlik statülerinde çalışmıyorsanız bile vergi beyanı orada kalıyorsanız zorunlu. Ve yanlış ya da eksik vergi beyanı vermek ileride Green Card ya da vatandaşlık başvurularınızı etkileyebilir. Peki kimler vergi beyanında bulunmalı? Vize türlerine göre bir bakalım. Bir öğrenci vizesi. ABD'de hiç geliriniz olmasa bile her yıl Form 8843 adlı belgeyi doldurmak zorundasınız. Eğer kampüste çalıştıysanız ya da burs, staj gelir gibi bir kazancınız olduysa o zaman Form 1040 NR de gerekiyor. Yapılmayan beyanlar vize uzatmalarında veya statü değişikliklerinde sorun yaratabilir. J1 değişim programı vizesinde ise aynı şekilde 8843 ve varsa gelir için Form 1040 NR doldurulmalı. Özellikle au pair, kamp çalışanı, araştırmacı gibi programlarda maaş alınıyorsa bu durumda beyan şart. H1B çalışma vizesi. Bu statüde ABD'de çalışan olarak standart bir çalışan olarak kabul edilirsiniz. Yıl sonunda tıpkı bir ABD vatandaşı gibi vergi beyannamesi yani Form 1040 vermelisiniz. Yanlış vergi beyanı USCIS tarafından mali güvenilirlik açısından olumsuz görülür. Green Card sahipleri permanent resident olduğu için artık o andan itibaren tüm dünyadaki gelirlerini Amerika'ya bildirmekle yükümlü. ABD dışından gelir elde ettiyseniz bunu da beyan etmeniz gerekiyor. Eğer beyan etmezseniz ve bu ortaya çıkarsa gene güvenilirliğiniz ve mali anlamdaki kayıtlarınızın doğruluğu ciddi anlamda tartışmaya açılır. Ve diğer statüler, ilticaya başvurma, TPS, DACA, çalışma izni olan herkes, bir şekilde çalışma izni elde etmiş herkes vergi beyanı yapmakla yükümlü arkadaşlar. Bu durumlar gelirinizin olmasına bağlı ve yani geliriniz varsa, e-adınız varsa, yani çalışma izniniz varsa o zaman bu beyanı yapmak zorundasınız. Bu sizin için bir zorunluluk. Peki B1, B2 vizesinden konuşalım.
B1, B2 vizesinde normalde çalışmak yasal olmadığı için bu formda beyanda yapılmaz. Ancak ABD kaynaklı herhangi bir gelir elde ettiyseniz, örneğin YouTube geliri, kira geliri ve bunun gibi şeyler, IRS bu tarz gelirleri kontrol edip size sorular sorabilir, aklınızda bulunsun. TurboTax gibi sistemler genellikle residentlar için, yani Green Card, oturma izni olanlar ve vatandaşlar için tasarlanmış. Siz non-resident aliensanız, yani kalıcı olmayan yabancı statüsündeyseniz Spring Tax gibi göçmen uyumlu programlar var. Onları kullanarak vergi beyanında bulunmanız lazım. Hatalı vergi beyanında bulunmak sizin dosyanıza, başvurularınıza, güvenilirliğinize zarar verebilir. Konuyu dahil edeyim mi etmeyeyim mi diye düşündüm ama bunu da söylemem gerekiyor. Yanlış bilgiye güvenmek. Arkadaşım yaptı, sorun olmadı cümlesi sizi kurtarmaz. Arkadaşınız yakalanmaz ama siz yakalanırsınız. Her göçmenlik dosyası kişiye özel. Facebook, Reddit ve çeşitli kaynaklardan aldığınız bilgiler yanıltıcı olabilir. Sadece resmi kaynak, bir konuyla alakalı araştırma yaparken sadece resmi kaynaklardan aldığınız bilgilere ve avukatlardan gelen tavsiyelere güvenin. Kulağa kolay gelen Facebook ve diğer tarz çözümler genelde astarı yüzünden çok daha pahalıya mal olur. Bazen tamir edilemeyecek yaralara yol açar. O yüzden Facebook'tur, işte Telegram kanalıdır, WhatsApp kanalıdır. Bunlardan gelen bilgilere güvenerek hareket etmeyin. Amerika'ya gelmek büyük bir değişim. Doğru bilgiyle hareket ederseniz sorun yaşamadan yeni hayatınıza adapte olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, daha fazla içerik için de abone ol tuşuna basabilirsiniz. Sorularınız için de yorumlara tıklamayı unutmayın. Eğer sormak istediğiniz veya Amerika ile alakalı öğrenmek istediğiniz şeyler varsa alta yazarsanız bilgim dahilinde yeni bir video konusu olarak belki karşınıza gelebilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.